Ufuk Baksi, çok teşekkür ediyorum. Sana kolay gelsin. Turizm Haftası etkinlikleri Kuşadası'nda böyle devam ediyor. Didim'de de Turizm Haftası etkinlikleri kapsamında Adnan Menderes Üniversitesi Didim Turizm Meslek Yüksekokulu tarafından yaratıcı yatak yapma yarışması düzenlendi. Adnan Menderes Üniversitesi Didim Meslek Yüksekokulu tarafından Didim Kaymakamlığı, Didim Belediyesi ve Didim Ticaret Odası'nın katkılarıyla kat hizmetleri mesleğinin geliştirilmesine ve saygınlığının korunmasına katkı sağlamayı amaçlayan yaratıcı yatak yapma yarışması düzenlendi. Didim Spor Salonu'nda yapılan profesyonel otel çalışanlarıyla meslek lisesi ve meslek yüksekokulları öğrencilerinin katıldığı yarışmayı Didim Kaymakamı Ersin Emiroğlu, Belediye Başkanı Mümin Kamacı, Adnan Menderes Üniversitesi Didim Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Atilla Yüksel, öğrenciler ve öğretmenler izledi. Etkinlik sonunda konuşan Adnan Menderes Üniversitesi Didim Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Atilla Yüksel, kat hizmetlerinin önemine değinerek, otelcilik ve turizmin en önemli ürünü olarak ortaya koyulan şey temizliktir. Kat hizmetleri otelcilikte şu anki var olduğu yerden daha da önemli bir konumdadır. Ancak bu kadar önemli olmasına karşın kat hizmetleri mesleği istihdam edilebilirlik açısından baktığımızda giderek düşen bir tercih durumundadır. Bunun önemini ortaya çıkarmak için toplantılar yaptık. Burada değişik fikirler ortaya çıktı. Bunlardan biri de yaratıcı yatak yarışmasıydı. Etkinlikte 23 ekip yarıştı ve iki kategoride yarışmalar oldu. Bu etkinlikte herkes birinci oldu. Buradaki amacımız bu bölümü ortaya çıkarmaktı. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum dedi. Arkadaşımız Ediz Verdoğlu hattımızda. Ediz, merhabalar.
Didim'den merhabalar, iyi yayınlar Deniz Özek.
Çok teşekkür ediyorum. Yani görüntülerde baktığımız kadarıyla spor salonunun ortasında yarışmacılar yatak yapmaya, düzgün bir şekilde yatak şekillendirmeye çalışırken tribünden de arkadaşları onları destekliyorlar maç görüntüsü gibi. İlginç bir yarışma olmuş.
Evet, Kuşadası'nda olduğu gibi Didim'de de Turizm Haftası etkinlikleri düzenlendi Deniz Özek. Didim'deki etkinlikler bu sene biraz farklı bir etkinlikler düzenlendi. Adnan Menderes Üniversitesi Didim Meslek Yüksekokulu tarafından yaratıcı yatak yapma yarışması düzenlendi. Adü Didim Meslek Yüksekokulu tarafından Didim Kaymakamlığı, Didim Belediyesi ve Didim Ticaret Odası'nın da katkılarıyla düzenlenen ve kat hizmetleri mesleğinin geliştirilmesine ve saygınlığın yoğun korunmasına katkı sağlamayı amaçlayan yarışma şenlik havasında geçti. Didim Spor Salonu'nda yapılan profesyonel otel çalışanları ile meslek lisesi ve meslek yüksekokulları öğrencilerinin katıldığı yaratıcı yatak Yatak Yapımı Yarışması'nı Didim Kaymakamı Ersin Emiroğlu, Belediye Başkanı Mümin Kamacı, İlçe Jandarma Komutanı Yüzbaşı Tuncay Akgün, İlçe Emniyet Müdürü Uğur Çaylak, Adü Didim Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Atilla Yüksel, Adülü akademisyenler, üniversite öğrencileri ile turizm lisesi öğrencileri ve öğretmenlere izledi Deniz Özek. Kat hizmetleri mesleğinin geliştirilmesine ve saygınlığın korunmasına katkı sağlamayı amaçlayan yarışma, işletmeler ve kurumlar için iki ayrı başlıkta düzenlendi. Yarışmanın jüri üyeliklerinde ise Didim Kaymakamı Ersin Emiroğlu ve Didim Belediye Başkanı Mümin Kamacı ile Ticaret Odası Başkanı Ufuk Döver de yer aldı. Yarışmaya profesyonel otel çalışanları kategorisinde 9 takım katılırken meslek lisesi ve meslek yüksekokulu öğrencileri kategorisinde ise 11 takım katıldı. Süre, standart uyum, koordinasyon, görünüm, yaratıcılık ve hijyen kriterlerinin geçerli olduğu yarışmayı profesyonel otel çalışanları kategorisinde 89.6 puanla Didim Karpuz Termal Palas Oteli'nden Medusa adlı ekip kazandı. İkinciliği ise Bodrum Rixos Premium 86.2 puanla Rixos ekibi kazanırken Didim Garden Hostel Oteli'nin Ghost Servisleri ekibi de üçüncülüğü kazandı. Meslek Lisesi ve Meslek Yüksekokulu öğrencileri kategorisinde ise Deniz Özek 94.7 puanla Kuşadası Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi'nin Işıltı ekibi birinci oldu. Bu kategoride 94.0 puanla Bodrum Turgut Reis Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi'nden Mavi Uyku ekibi ikinci olurken 87.5 puanla da Özdere Tahir Çamur Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi'nin Sinerji adlı ekibi üçüncü oldu. Hızlı süpürme yarışması ve mumya adam yarışması gibi izleyicilerin de katılımının sağlandığı etkinlik, ödül töreni ve ardından Emin Hepoğlu'nun kitapları imzalaması son buldu. Etkinlik sonunda görüşlerine başvurduğumuz Adnan Menderes Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Atilla Yüksel, kat hizmetlerinin önemine değindi. Otelcilik ile turizmin en önemli varlığının temizlik olduğunu söyledi. Kat hizmetlerinin otelcilik sektöründe şu anki var olduğu konumundan daha da önemli bir konuma sahip olduğunu vurgulayan Yüksel, ancak bu kadar önemli olmasına rağmen kat hizmetleri mesleğinin istihdam edilebilirlik açısından bakıldığında giderek düşen bir tercih durumu olduğunu ifade etti.
Evet.
Kat hizmetleri önemini ortaya çıkarmak için Didim Kaymakamlığı, Belediye, Ticaret Odası ve Adü Didim Meslek Yüksekokulu olarak böyle bir etkinlik yapmak istediklerini anlattı. Didim Kaymakamı Ersin Emiroğlu ve Belediye Başkanı Mümin Kamacı da yaptıkları konuşmalarda etkinliğin önemine değindi ve Didim'in tanıtımına da katkı sağladığını ifade ettiler. Ve önümüzdeki senelerde bu ve bunun gibi yarışmalarda yeniden Didim'de etkinlikler düzenleneceğini söylediler Deniz Özek.
Evet. Sen birincileri, ikincileri, üçüncüleri söyledin ama amaca ulaşma açısından baktığımızda herkes birinci diyebiliriz bu yarışmada. Ediz Verdoğlu, çok teşekkür ediyoruz sana, kolay gelsin.